Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim için çok güzel bir gün. Şurada gördüğünüz Hint bana bir sürpriz yaptı. Gelin bunu sizlerle de beraber bir paylaşayım dedim. Kısa bir video olacak büyük ihtimalle ama. Evet arkadaşlar, Hintlerim şu anda yumurtlamaya başladılar. Bu da demektir ki Hintler yumurtlamaya başladıysa yakında bir gürkümüz olacak. Şimdi ben yumurtaları bunun altından almayacağım. Orayı hem görsünler, orayı iyice folluk olarak anlasınlar. Yani oraya yumurtlaması gerektiğini. Bu sayede hem orada çok yumurtayı görünce orada gürk de yatacaktır. Ama bunun altına Hint değil maalesef. Başka bir şey koyacağım. Bu arada yumurta satışlarımız şu anda olmayacak. Çünkü horozum daha döllenmedi. Bunları da zaten civcivlere yedirmeyi düşünüyorum bayat olacağı için. Bayat yumurta biliyorsunuz ki sağlığımıza zarar verebilir. O yüzden de yemeyeceğim. Benim için çok güzel bir sürprizdi. Altına sizce hangi yumurtalardan koyayım, hangi cinslerden çıksın? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bugün son günü 10 tane bana abone bulursanız size 10 tane bir hediye vereceğim. Beni takipte kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Alperen'in Hobi Çiftliği diye. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Size şöyle bir ama Hint'i bir yakından göstereyim, Hint horozumuzu. Şöyle bir heybetini göster göster, kaçma hemen. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler.